Ne? Aa, yakala anneciğim, yakala şemsiyeni. Ah. Alya. Tüh ya. Hava çok kötü, parka geldik ama yağmur yağıyor. Gel bakalım ıslak mı salıncaklar? Üzülme annem, gel bakalım. Niye böyle yağmurlu havada getirttirdin bizi Alya?
Bak sonbahar geldi.
Islanacağız. Ah tüh tüh tüh. Çok yağıyor Alya. Alya koş koş koş. Kaydıraklara bakalım ıslak mı? Gel buradan. Bakalım. Ah tüh, kaydıraklar da ıslak. Sırılsıklam olmuş. Alya hiç çıkma. Gel anneciğim gel, çok yağmur yağmış. Bakar mısın? Sırılsıklam gel.
Gel salıncaklara da bakalım. Uslanmamıştı.
Salıncaklara da bakalım ama son şansın hadi. O da ıslanmıştır bence. Gel bakalım Alya ıslandı mı? Koş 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 çabuk, ben de ıslandım. Hii. O da mı ıslak?
Ya ne yapayım ya ben şimdi?
Alya üzülme. Üzülme, bak sana ne getirdim Alya.
Şemsiye.
Şemsiyeni getirdim. Parkta bununla yürüyüş yapabiliriz. Hadi aç bakalım. Aç anneciğim. Üstünü tam açamadın. Şurasını biraz aç. Wow.
Yani ucuyor.
Ay sıkı tut, sıkı tut. Ay sıkı tut Alya. Sıkı tut anne. Dur ben tutuyorum. Ay tamam tuttum. Dur bırak bir dakika ben tutayım ya da.
Anne yine mi gezmeyeceğim ya?
Kızım tutamıyorsun. Tutamıyorsun. Bir dakika. Ne, aa yakala anneciğim, yakala şemsiyeni. Ah inanmıyorum. Tut anneciğim, gidiyor, gel gidiyor Alya, tutsana kızım. Ah gitti şemsiyen. Alyacığım ya. Niye bıraktın şemsiyeni kızım? Baksana inmiyor aşağıya. Ah tüh Alya tüh. Bak gidiyor şemsiyen anneciğim ya. Gitti. Tut yakala şemsiyeni çabuk. Yakala. Ay aferin sana annem.
Yaşasın. Aa!
Tut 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 tut. Ay tut, gidiyor Alya, gitti. Gitti Alya, tut şunu. Alya tut, gene kaçıyor. Ah Alya nereden alacaksın anneciğim? Alya o tarafa doğru geliyor. Alya tut. Şemsiyeni tut. Aferin kızıma ya. Süper. Aa buraya uçtu Alya. Yakala şemsiyeni.
Aferin sana annem ya. Aferin. Ay tut tut tut. Tut gidiyor. Tamam hadi gel. Alya gene takıldı. Dur yavaş. Yavaş çek. Çek anneciğim. Tamam. Anneciğim tamam. Ağlama gel anneciğim gel, ben uzanmaya çalışacağım. Gel kurtaralım. Heh bak sen de tuttun. Tamam. İndirelim, al bakalım. Sakın bırakma artık, tamam mı? Çok rüzgar var.
Oh be anne. Yaptık, başardık, tuttuk bunu.
Sen başardın annem, sen başardın. Hadi tut şemsiyeni de ıslanmayalım. Hatta ben de içine geleyim şemsiyenin. Süper. Hadi gezmeye gidelim bakalım.